Keyifli bir cumartesi sabahından hepinize merhaba. Bu programda geçmişte sadece bu yıl içerisinde beş tane balayı otel önerileri çektim ama balayı hala en çok sorulan soru. İşte o yüzden bugün balayı otellerine bir bölüm daha hazırladım. on yedi bin liranın altında beş gece her şey dahil, tarih aralığı da Türkiye'nin en yüksek sezonu yirmi altı otuz bir Temmuz arası. Temmuz'un son haftası beş gece on yedi bin liranın altında beş balayı oteli. Az sonra. Dedim ya beş farklı video çektim balayı ile ilgili, bu altıncısı olacak. Bu kez şöyle bir rota izledim. Bana Temmuz'da balayı soranlar, Haziran ayındayız biliyorsunuz. Yani bir ay sonra balayına gideceğiz. Hani ne önerirsiniz diyenler. Hatta üç hafta sonra hani e, balayına çıkacağız, bize acil otel önermenizi rica ederiz diyenler. Tabii pandemiden dolayı e, ne olacağı anlaşılmadığı için, daha belli olmadığı için belki bu işi son dakikaya bırakan kıymetli dostlar. Bütün bu e, bakış açısıyla dedim ki hani yirmi altı otuz bir Temmuz Türkiye'nin en pahalı haftalarından bir tanesi de beş gece her şey dahil balayı oteli baksam ve bunu da böyle bir seviyenin altında tutmaya çalışsam. İşte bugün size beş tane otel getirdim. Fiyatları on üç bin beş yüz lirayla on altı bin yedi yüz arasında değişiyor. Yani hepsi on yedi bin liranın altında. Bu tarihte yani Temmuz'da, Ağustos'ta böyle beş gece maalesef bunun altında bir yerde kalmak çok mümkün gözükmüyor Türkiye'de. Var elbette. Biliyorsunuz fırsat otelleri anlatmaya çalışıyorum. Temmuz fırsatları anlattım. Haziran'da Haziran fırsatları anlattım. Buna devam edeceğim ama çok kolay değil. İşte gelin yirmi altı otuz bir Temmuz beş gece için seçtiğim balayı otellerine başlayalım. İlk otel Anabella Diamond Avsallar'dan gelecek. Anabella Diamond'ın fiyatı on üç bin beş yüz lira efendim. Her şey dahil. Plajı kum, denizi kum, kademeli derinleşiyor. Çok güzel bir akuası var ve spası var içinde. Su kaydırakları da var, spa da var, her şey var. Fiyat on üç bin beş yüz lira. Çok da güzel bir otel gerçekten. Hadi başlayalım. Anabella Diamond son dakikacılar için.
Balayına gideceğiz. Hala rezervasyon yaptırmadık ve Temmuz'da gideceğiz. Buyurun yirmi altı otuz bir Temmuz'da beş gece için Baya Salima Kemer. Eski adı Salima. Çok eskidir. Ta bin dokuz yüz doksanların başlarından beri var. Hatta bin dokuz yüz seksenin sonundan beri var herhalde Salima. Ama şimdi Baya grubu işletmeye başladı. Çok da güzel oldu. on dört bin dokuz yüz liralık bir fiyatı var bu tarihlerde. yirmi altı otuz bir Temmuz beş gece her şey dahil. Plajı kum çakıl, denizi kum çakıl, kademeli derinleşiyor. Aquası var, spası var. Kemer'de yeşillikler içerisinde çok güzel bir tesis. Baya Salima Kemer.
Bir diğer otel Sunis Elita Beach Resort. Bu oteli de ilk kez veriyorum bu programda. Plajı kum, denizi kum çakıl, kademeli derinleşir ve spası var. E, fiyatı on beş bin sekiz yüz lira. Şimdi yirmi altı otuz bir Temmuz arasında her şey dahil dediğinizde artık fiyatlar başka bir noktada. Dolayısıyla tercih edilebilir mi? Evet, ihtimal. Buyurun Sunis Elita Beach Resort efendim. Şimdi Didim'e gideceğiz. Size Didim'den de bir balayı oteli. Duja grubunun yeni oteli. Duja başka Bodrum'da da var biliyorsunuz. Başka yerlerde de otel işletiyor ama Didim'de bu otel yeni, hem de çok güzel. Pırıl pırıl. Plajı kum, denizi kum, sığ bir deniz ve aqua parkı var. Bakın bunların hepsi birden bulmak kolay değil. Sığ deniz, kum deniz, kum plaj ve aqua park. on altı bin liralık fiyatıyla yirmi altı otuz bir Temmuz arasında beş gece Duja, Didim iyi bir balayı alternatifi olabilir. Bence bir göz atın.
Son dakikacı balayıcılar için Temmuz sonu, Temmuz'un son haftası, artık Temmuz'dayız. Yani Temmuz'un son haftası için Mukarnas Spa Resort Okurcalar ilginç bir tercih olabilir, güzel bir tercih olabilir. Plajı kum, denizi kum. Kademeli derinleşir. Aqua parkı ve spası var. Otelde yok yok, her şey var. Neden olmasın? on altı bin yedi yüz lira fiyatı efendim. Bu grubun en pahalı oteli, evet. yirmi altı otuz bir Temmuz'da beş gece. Mukarnas Spa Resort, Okurcalar, Alanya. Bu programı Temmuz'un son haftasında balayı alternatifleri için hala seçimlerini yapmamış kıymetli dostlarıma hazırladım.
Evet, yani kolay değil. Bu tarihlerde bu fiyatlar kolay değil. Çünkü bu tarihlerde her şey dahil otellerde işin içine her şey dahil dediğinizde yemek giriyor. Yeme içme de girdiğinde ben biraz endişe duymaya başlıyorum açıkçası fiyatlardan. Çünkü bir otelci olarak, bir turizmci olarak, bu işin hala içinde olan biri olarak, hala bir otel grubu yöneten biri olarak biliyorum ki o yiyecek içeceğin girdi maliyeti, yani satın alma maliyeti korkunç, çok pahalı. E peki öyle bir maliyetle aldığınız bir şeyi nasıl ürün olarak değiştirip satacaksınız? E işte o da ciddi bir para, ciddi bir maliyet. O yüzden bu fiyatlara çok dikkat etmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince en uygun beş oteli seçmeye çalıştım. Yarın e, çok sorulan, hatta bir gezim sırasında böyle çevrilip sorulduğum bir konuda, değişik bir konuda sizlerle birlikte olacağım. Ama yarınki konumuz her şey dahil oteller değil. Yarın görüşmek üzere. Yarına kadar kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz şu işareti esirgemeyin. Lütfen abone olmayı unutmayın ve yorum yapın. Yorum yapıp soru sorarsanız kırk sekiz saat içerisinde cevap veriyorum. Hoşça kalın efendim.